Ardahan'dan geldim.
Ne olmak istiyorsun?
Meslek olarak öğretmen.
Nasıl geçti? Beraber miydiniz siz?
Ekip olarak birlikteydik.
He? Ticaret. İnşallah. Annen ev hanımı.
Belki amcamı tanırsınız. AK Parti.
Ondan sonra ne olmuş? İnşallah, hadi bakalım. Bizim tarihimizin bize bıraktığı çok güzel bir söz vardır. Her şeyi belirten hal dilidir. Burada o kadar güzel bir hal var ki zenginliğimizi, birbirimizi, insanlığımızı, türkülerimizi, sıcaklığımızı, samimiyetimizi hep birlikte ifade eden bir hal var. Her birinizin gözleri parlayan, geleceğe umutla bakan, yarınları kucaklayan, birbirinize amasız, ancaksız, lakinsiz o sevginizi hissettiren güzel bir tecrübe yaşadınız. İllerinizden çıktınız. Öğretmenlerinizle birlikte bize bu tarihin nasıl emanet edildiğini, bu topraklarda ay yıldızlı bayrağın gölgesinde okunan beş vakit ezanla birlikte annelerimizle, babalarımızla, kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla, yarenlerimizle, dostlarımızla huzur içinde yaşamamızı temin etmek için sırt sırta vermişler. Bizim için kahramanca bu ülke için savaşmışlar. Şunu söylemek isterim. Bizim memleketimiz en iyi okuldur. Her tarafıyla. Bizim memleketimiz en iyi öğretmendir. Her tarafıyla. Bizim memleketimiz en iyi insandır. Her tarafıyla. Ve bizim memleketimiz en iyi nasihattır. Tüm yaşadıklarıyla beraber. Bizim memleketimiz çok zengindir. Toprağıyla. Bizim memleketimiz çok zengindir. Dağıyla, taşıyla, deniziyle. Bizim memleketimiz çok zengindir. Herhalde yarın götürmeyecekler sizi ama Hacı Bayramı Velisiyle, Eyüp Sultanı'yla, Hacı Bektaşi Velisiyle, Yunus Emre'siyle, Mevlana'sıyla, Veysel Karani'siyle. Çok varlıklı bir memleketin bir de çok iyi insanların yetiştiği, yetiştirildiği, çok güzel annelerin, babaların olduğu Ama aynı zamanda da büyük bir medeniyet zenginliğinin evlatlarıyız. Biz bir taraftan büyük bir medeniyete sahibiz ama bir taraftan da o medeniyetin bize bahşettiği büyük bir iyilik medeniyetinin evlatlarıyız. Bu zenginlikleri olduğu için bazen başkalarının da biz bu toprakları elde etmek isteriz diye göz koydukları, huzurumuzu kaçırmak istedikleri, bu bahsettiğim zenginliklerden bu toprakların çocuklarının istifade etmemesini istedikleri olaylarla da karşılaşmıyor değiliz. Ama ilk insandan bugüne kadar iyilik de var, kötülük de. Ama bilmenizi isterim ki bizler iyilik medeniyetinin çocukları olduğumuz için iyi olacağız, bir de Allah'a sığınacağız. Ülkenizdeki insanları sevmenizi, onlarla geleceğe güçlü adımlarla birlikte yürüyebileceğinize inanmanızı istiyoruz. Biz etrafımızdaki kargaşayı biliyoruz. Hep birlikte bir sofranın etrafındayız. Hemen yanı başımızdaki coğrafyada bu hali rüyalarında bile göremeyecekler var. Çadırların içerisinde hayatını devam ettirenler var. Acaba bir bomba gelecek de yok mu olacağız diye düşünenler var. Babalarını o savaşta, annelerini o savaşta kaybetmişler var. Savunma sanayimizde üstün adımlar atmışız. Neredeyse dünyayla baş eder hale gelmişiz. Kimler yapmış bunu? Aynı sizin gibi liselerde okuyan, daha sonra hayata atılan, kendisini iyi yetiştiren bu ülkenin genç mühendisleri yapmışlar. Bunu yaparken bizim güvenliğimizi sağlamak, başkalarına muhtaç olmamızı engellemek için de çok ama çok büyük bir çaba sarf etmişler. Hem ülkemizi zengin yapmalıyız, hem milletimizi zengin yapmalıyız, hem büyük başarıların altına imza atmalıyız. Ben sordum sizlere, dediniz ki ne olmak istiyor musunuz dediğimde, öğretmen. Biz dünyanın en iyi öğretmenlerini yetiştirmeliyiz. Tam 600 yıl boyunca bu dünyaya hükmeden bir devletin çocuklarıyız biz. Biz kimseyi sömürmedik. Kimseye haksızlık yapmadık. Kimsenin parasını pulunu almadık. Kimsenin medeniyetini yerle yeksan etmedik. Herkese hayat hakkı verdik. Herkesin var olmasını sağladık.
Ama nizamı da getirmek için, düzeni de getirmek için çaba sarf ettik. Bugün biz etrafımızdaki coğrafyada yaşanan haksızlıklara hayır diyoruz. Yapmayın diyoruz. Sesimizi çıkartıyoruz. Yükseltiyoruz. Peki neden? Elbette ki biraz daha güçlendiğimiz için. Ya siz daha fazla güçlenirseniz, dünyada hiç kimseye haksızlık yapma fırsatı vermezsiniz. Çalışmaktan sakın vazgeçmeyin. Yanınızdakiyle hemhal olmaktan sakın vazgeçmeyin. Annenize babanıza hürmetten sakın vazgeçmeyin. Çalışmakla iyi bir mühendis, iyi bir doktor, iyi bir öğretmen, iyi bir subay, iyi bir bilişimci, iyi bir sporcu, iyi bir ressam, iyi bir mimar, kendi meselenizde de iyi bir noktaya gelmekle sizi takdir edeceğini bilmelisiniz. Biz dünyanın sahibiyiz diyenlerin zihinlerinin iflas ettiği bir yüzyılın içerisindeyiz. Biz 2200 yıllık bir devlet geleneğinin çocuklarıyız. Bizim nefesimiz kesilse arkamızdan gelenlerin nefesi kesilmez. Yanımızdakilerin nefesi kesilmez. Onun için ülkenize, milletinize, devletinize, medeniyetinize ve vicdanınıza güvenin. Çünkü iyi gözlerle bakanların koruyucusu Allah'tır. Hiç unutmayın. Oldu mu? Hiç unutmayın. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da size ayrı ayrı selamlarını, sevgilerini, ailelerinize sevgilerini iletiyor. Hepinize hayırlı akşamlar diyoruz.